Peki sizin sistem hocam, karıncaları gözlemliyorsunuz. Meteorolojik aletleriniz de bir uyarı veriyor. Bunun sonucunda ne diyorsunuz? Yani diyorsunuz ki 3 gün içinde. Bunu nasıl tespit ediyorsunuz? İşte 3 gün içinde büyük olmazsa, küçük olmazsa büyük olacak.
Şimdi birinci mesele, depremler sıcaklığı etkiler.
Ha.
Etkilemez dersen sınıfta kaldın. Dünyada sınıfta kaldın.
Yani efendim hem Ne Var Ne Yok'ta hem her açıdan YouTube kanallarındayız. Bu ikinci videodur. Onu belirttiğim ilk videoyu bitirdik. Diyorsunuz ki depremlerin hava olaylarıyla bir bağlantısı var. Bir, sıcaklık.
%100, %100, %100. Kesinlikle yok derseler, hangi akademisyen derse gelsin dersini alsın ve kitabını okusun. Ve kitabını okusun. Bu kitaptan başka dünyada yok deprem kestirim kitabı. O zaman kitap nasıl yazılır? Bilgi birikimiyle yazılır. Gözlem ve deneyle yazılır. Öğretmen ne yapar? Kendi branşında ise yardımcı kitap yazar. Öğrenciye verir. Bak konular bunlar bunlar. Ben size bir yardımcı kaynak verdim. O size yardımcı olacak. Konuları daha da açar. Şimdi ama deprem kestirim kitabı yok ki. Bunu ilk kez ben yazdım. Niçin okumuyorlar? Niçin şu anda benden istemiyorlar bütün akademisyenler? Korkuyorlar. Akademisyenlerden başka korkak yok. Bak onu söyleyeyim kesin. Bir, hanımından korkar. İki, acaba makalem?
Tabii tüm akademisyenleri kastetmiyoruz yani şimdi şey olmasın.
Tabii yani tabii ama genel olarak şu var. Genel olarak istisnalar kaideyi bozmuyor ama. Onu söyleyeyim. Neden istisnalar kaideyi bozmuyor? Bu kitapta eğer buradaki akademisyenler, burada 160 tane profesörün adı var.
Ve de sizin adınız var.
Ve benim adım var. Ve burada bilim kurulu olan bir tanesi bana ne dedi biliyor musun? Şarlatan dedi. Niye yazdın peki buraya? Niye yazdın? Niye yazdın makaleyi buraya? Niçin şarlatan diyorsun?
Yani siz diyorsunuz ki kardeşim gelin ben depremi önceden kestiriyorum. Gelin konuşalım bunu. Neden kaçıyorsunuz?
Aynı. Ve dün ilk kez bir jeolog geldi.
Ne dedi?
Bu kitabı gösterdim. Dedi ki makalen onaylanmış. Azerbaycan'dan geldi. Makalen onaylanmış dedi. Ve daha önce de bir meteorolog geldi. Kadir Bey sizin makalenizi onayladık biz dedi. Peki niçin okutmuyorlar? Ve bu şu andaki ölenlerin sorumlusu bu kitabı okutmayanlar. Bakın.
Tabii ağır bir itham ama yani.
Ağır itham değil. İtham ağır değil. Hayır. Hayır. Ağır değil. Çünkü ölen insanlar öldüyse bu kitap okutulmuş olsaydı öğrencilere şu anda o depremler tahmin edilmişti.
Ve AFAD'a gönderilen üst düzey yetkiliyi dinlemiş olurlardı. Çünkü onlar da bu okuldan mezun olanlardır.
Peki diyorsunuz ki ilk sıcaklık bizim için birinci ölçü.
Birincisi sıcaklık.
İki,
Basınç.
basınç artarsa ne oluyor?
Hava açar, deprem olur.
Yani bu hep böyle mi olan yoksa yani yüzdelik verseniz mesela buna.
Türkiye'deki depremlerin seyri böyle. Bazen ekstrem olaylar olur ama.
3 ne hocam?
Üçüncüsü rüzgar.
Sıcaklık, basınç, rüzgar.
Rüzgarın hızını artıran ne?
Yani hepsine bakıyorsunuz tahmin ediyorum.
Rüzgarın hızını artıran ne? Dünyanın döngüsüyle bir rüzgarın hızı var. Ama o hızı artıran faktör ne? O hızı artıran faktör depremlerin basıncı.
4.
Dördüncüsü yağış.
Yağış olursa deprem mi oluyor?
Yağış olursa alçak basınç vardır.
Deprem olmaz o zaman.
Olmaz demiyoruz kış mevsiminde. Olmaz dersek yanılıyoruz işte orada. İlkbahar, sonbaharda, yaz mevsiminde kesinlikle sel geldi, deprem oldu diyemezsiniz. Bakın orada korelasyon var. Sel ve deprem aynı anda olmaz. Aynı anda olmaz.
5.
Beşincisi, NASA'nın 1960 yılında uzaya gönderdiği sensörlerle çekilen fotoğraflara yaptığı yanlış tanım.
Nedir o?
Süt beyaz bulutların, sütçü bulutlarının havadaki hareketini depremin basıncı yaptırır. 5 bu.
6.
6. Richter şöyle demiş. TÜBİTAK'ın sayfasını açtığınız zaman Richter ölçeği nedir diye açarsanız demiş ki ben demiş masanın üzerine konulan bir sismografla sarkacın ucundaki kalem kağıda grafikleri çizer, ben bununla büyüklüğü tespit ediyorum. Fakat demiş çıkan enerjinin ne kadar miktarını da ölçüyorum demiş kilogram cinsinden. Peki Richter unuttuysa bu enerjinin yeryüzüne çıktığını ben de söylüyorsam niçin inanmıyorlar? Ben gözlem yaptım. Richter gözlem yapmamış. Richter sadece Hiroşima'ya atılan bombanın etkisine bağlamış. Ama yanlış yapmış. O bombanın etkisini yerden attığın zaman, yer altından attığın zaman ne iş yaptığına bak. Bakmamış. Sadece örnekleme yapmış. Peki niçin bütün dünya bu yanlışı kabul ediyor? Bakar kör yaptılar insanları dünyadaki bütün üniversiteler. Bütün üniversiteler, bütün dünyadaki yaşayan insanlar bakar kör yaptı.
Peki
Bakın burası çok önemli.
tamam.
Bütün üniversiteler, dünyadaki bütün üniversiteler, dünyada yaşayan insanları nasıl bakar kör yapar? İşte yanlış, yanlış format.
Yani siz biraz sorgulayalım diyorsunuz.
İşte bu mantık.
Mantık zaman zaman matematiğe çevrilmezse beynimiz yanlışı algılıyor ve bir daha çeviremiyoruz. Orada soru olacaktı. Neden o bombanın etkisi yeryüzüne çıkıp da atmosfere etki etmez diye bir soru sorduk mu? Siz yazdınız. Bütün ben söyledim depremleri, siz yazdınız. Sizin yazılarınızı niçin delil olarak kabul etmiyor bilim? Delil kabul etmedi 2013 yılında.
Siz başvurdunuz mu meteorolojiye?
Meteoroloji?
Meteorolojiye başvurdunuz mu gelin burada?
Hayır, sempozyuma gidiyoruz, bilim insanlarına söylüyoruz. Basın yazdı. Bizim bildiklerimizi yazdı. Siz neden inanmıyorsunuz diyoruz onlara. Bilim insanları neden inanmaz basına? Merak ettim şimdi. Hani bir olay olur, savcılığa gider. Basın yazdıysa delil der. Fakat siz yazdınız, ben diyelim ki 1000 tane deprem tahmin ettim. Bunların 20 tanesi gerçekleşmedi, 980'i gerçekleşti. Bu bilimdir.
Muhtemelen sizin akademik bir geçmişiniz olmadığı için. Böyle değerlendiriyorlar onlar yani.
O zaman ben de diyorum ki vatandaş üniversiteleri kurulması lazım bunların karşısına. Bunlar kümeleşmiş. Bunlar statükocu. Bunlar doğruyu göremiyor artık. Çünkü kulüpleşmişler.
Peki hocam,
Şimdi sempozyumda gelen bütün akademisyenler, yurt dışından gelen 55 ülkeden gelen 400 bilim insanı vardı 2013 yılında coğrafya sempozyumunda. Kitap satmayı bırakın dedim. Bilime bakın. Parayı kaldırın, o sempozyumlar yapılmıyor. Bitti. Para bilimin önüne geçmiş.
Ortalama kaç deprem bildiniz hocam? Bugüne kadar.
Benim şu ana kadar 2015 yılına kadar %80'di başarı oranım. 2015 yılından sonra yavaş yavaş arttı ve şu anda %95-97 arasında seyrediyor. Ama son zamanlarda artık %100'e kadar gitti.
Öyle mi?
Tabii. Çünkü bulut hareketleri kesinlikle veriyor. Netleşti artık. Dersini verdiğimiz için ders alan arkadaşlar deprem tahmincisi oluyor. Niçin deprem kestirimcisi dedim? Kestirim tahminin bir öndesidir. Dersini alan tahminci oluyor. Ama profesyonel 3 yıl okuyan deprem kestirimcisi olur.
Yani artık tahminden öte bir şey bu.
Tabii, tabii kestirim tahminden öte.
Kestirim.
Öngörü.
İşte geçmiş günlerde olan Elazığ depremini, daha önce Elazığ depremi, Maraş, onları da bilmiş miydiniz hocam?
Tabii.
Peki orada şey diyorsunuz siz. İşte 3 gün içinde olursa 4,5 ile 5,5 arasında olur. Olmazsa 6,5 7,5 bekleyelim. O nedir?
Şimdi şöyle bir olay var. Deprem basıncı etkiliyor. Basıncı etkilediği için bir daire çiziyoruz. Masa gibi bir daire çiziyoruz. Dairenin ortasında olursa, başka çevrede olmazsa o büyük depremdir. İki olasılık oluyor. Yani dekos eşittir logaritmik aç parantez D bölü D0 delta diyoruz. Bunun formülü bu. D daire. Dairenin içinde ya bir tane ya da dört tane olur. Dört tane olursa dört tane dört beşlik deprem, bir tane olursa 6,5-7,5 arasında deprem olur.
Maraş depremini ilk gördüğünüzde ne dediniz?
O 72 saat içinde olmazsa dedim 6,5-7,5'a yükselir. Biz ilk verdiğimiz 24 Ocak'ta uyarı verdik. 5,5-6,5 büyüklüğünde deprem Hatay'da meydana gelir dedik. 72 saat sonra meydana gelirse bu depremin büyüklüğü artar. 5,5, 6,5, 7,5 olur dedik.
Ama işte bu kadar 7.7, 7.8 bekleniyor muydu bu kadar yüksek hocam?
Şimdi 7,5 olduğu için 7.7 oldu. Yani bir nebze aşağı yukarı daire tamamlandı.
Aşağı yukarı diyorsunuz. Sonraki ikinci depremi buldunuz mu?
Ama şöyle şimdi peş peşe olduğu için oradaki fayda 500 yıldan beri faycılar, şu ana kadarki deprem bilimcilere ben faycılar diyorum. Faycılar öngörüsü yok ki öyle bir depremi. Yani iki deprem peş peşe olur, hem de büyük depremler olur, o fayda yok.
Bizim olsun diyorsunuz.
Şu ana kadar bir öngörü yapan yok 500 yıldan beri. Yoksa faycılarda yok. Bizde olamaz.
Biz nasıl bulalım?
Biz onlara göre çünkü programı yaptık.
Sonra Hatay oldu bir 10 gün sonra.
Onu kestirim yaptık.
Öyle mi?
Tabii. Onu kestirim yaptık.
6.2 miydi? 4'tü galiba.
6.4'tü.